Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Forsaken oynuyoruz. Bugün başka bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Hiç oynamadığımız bir oyun. Tabii ki de Forsaken arkadaşlar. Spoiler vermeyeceğim oyun hakkında. Tur başladığında görürsünüz. Bu arada oyunda dövüş sahneleri içeriyor ve gülme, korkunç gülme sahneleri içeriyor. Yani etkilenmeniz benim sorunum değildir. Bu, bu şimdiden söyleyeyim. Forsaken'ı bilenler yani anladı. Lan ben olmuşum. Benim katil. Ha, benim katil ha. Durun bakalım, birilerini bulacağız. Vallahi ilk turdan katil oldum ya. Neyse.
Precious if it's cool, it's good. Blowing off your socks. You know you're never getting rid of cool kids on your block.
İşte böyle gülmeleri falandan, böyle gülmelerden baş bahsediyorum arkadaşlar. Etkilenmeniz benim sorunum değil. Ama birini burada şimdi bulmamız gerekiyor. Bakalım kaç kişi var. Fazla kişi yok. Of, bulamadım ya bir türlü. Buldum buldum birisini buldum buldum.
Ama ya ilk ben aldım, birisini öldürebilirdim. Birisini öldürebilirdim arkadaşlar ya. Oo. Neyse, Allah nasip etmemiş demek ki. Bakalım. Neyse neyse neyse, delirmenin anlamı yok. Birazcık şuraya bakalım. Vay, birisi varmış. Emma, Emma diye isim olmuş. Amerikan. Ethan'a söylemeyeceğim tabii ki. Diyecek, söyleyeceğim şimdi. Ha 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 ha. Şaka yaptım, söylemeyeceğim. Ama Ethan'ın yanına gidelim hadi. Ethan buradaydı. Ha, konuşabildim en azından. John Doe olmuş ya. Korkarım ben, John Doe çok güçlü. Neyse neyse. Adama diyor ki acıktım diyor. Pizzacı eleman da kaçıyor. Ha, hayır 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 geldi geldi geldi. Oldu abi, öldü. Kaç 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 kaç. Oh. Sonunda kaçtım. Gördü beni, gördü ama öldürmedi. Neyse, iyi ki de görmemiş. Oh, son anda, son anda kaçtım. Neyse. Aha, medik, medik, medik şey buldum. Medikament buldum, şey buldum. Medkit varmış. Oh, medkit var. Jeneratörleri yapalım.
Hayır geldi. Geldi gene. Hayır. Gelecek. Gelecek. Lan bana nasıl bağırıyor? Hayır. Candu. Öf ya. Adam nasıl iyi oynuyor? Neyse arkadaşlar. Nasip etmedi Allah kazan. Ayı. Neyse. Bugünkü video uzun bir video olacak arkadaşlar. Arkadaşlar pardon. İşte böyle. Biraz sinir bozucu oyun ama yani oynuyoruz biz. Ben oynadım. İnşallah da kazanırım. Çıkışı almak istiyorum arkadaşlar. Candu falan, Candu ya da One X One X falan alacağım. dört sekiz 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 almayacağım çünkü sevmiyorum. Aa, dur bakayım, Bluetooth halini alabiliyor muyum? Ha, paralıymış. Arkadaşlar buradan bir tane halini alalım mı? Bir tane halini. Şey alalım mı lan? Cultist. Dur bakayım, Cultist alalım mı? İşte Cultist aldık. Envantere gir. Ya alamadık. Çitlere gir, bunu tak. Evet. Arkadaşlar yeni yeni skin aldık. Çok güzel. Neyse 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 neyse. Uy. Arkadaşlar sesim kötü gelirse mikrofonum yok yani. Normal bir şey, mikrofonum yok. Mikrofonum olsa mükemmel bir video çekecektim ama olmadı. Neyse. Neyse. O ses ne?
O sonunda bir müzik gitti. Bayağı bir müzik vardı. Neyse. Eleman da tepki vermiyor abi. Bir de böyle yüzüme böyle bakıyorum bakıyorum iki saattir tepki mepki vermiyor. Bu eleman da aa, no, konuşamıyoruz. Konuşamıyoruz o elemanla. Ne yazmışlar bunlar? İlk ben öldüğümü. Ne bayağı şey yazmışlar. Oh, şu şuranın içine girdim arkadaşlar. Arkadaşlar çıkamıyorum, çıkamıyorum. Aa, aa yardım edin, çıkamıyorum. Bir foto, ekran fotosu alacağım. Tamam, güzelce ekran fotosu aldım. Ve çıkmaya çalışacağım şimdi. Çıkmam gerekiyor ama çıkamıyorum. Kaldım vallahi içinde. Aha, One X One X. İşte arkadaşlar bunları diyorum. Bunlar olabilir. Ana Shedletsky var la. Kaç One X One X burada. Burada çık şeyini gördüm. Aa, orada One X One X. Kaç arkadaşlar bizi öldürebilir One X One X.
Down!
Aa, geldi bile. Geldi bile.
Building a sentry. That there wasn't getting any lighter.
Helal lan buna, helal buna, buna helal. Bu bize adam bak, bu, bu adam. Bu eleman var ya, bu adam. Bu bize yardım ediyor. Bakın One X One X gelmiyor değil mi? İnşallah gelmiyordur. Aa, dur gördüm. Işığını gördüm, geliyor.
Dispenser down.
Kaç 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 kaç. Bulacak beni yoksa. Lan geliyor geliyor vallahi geliyor. Vallahi geliyor vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Yardım edin. Yardım edin geliyor arkadaşlar. Oğlum bu beni görmedi. Görmedi lan beni. Dur buraya sokayım da. Zaten bunun beyni yok galiba. On X on X. Dur açarım ben onu. Nasıl müzikleri çok iyi ya. Bunlar nasıl yapmışlar? Arkadaşlar birazcık hastayım. Burnum tıkalı. Sesim kötü gelirse özür dilerim.
Go on, get.
Ama ben de girdim. Vallahi sıkıştım lan. Arkadaşlar galiba bu eleman dans ediyor ve tur bitti. Yes, sonunda kazandım. Sonunda. Sonunda. Neyse arkadaşlar sadece bir tur daha oynayacağım. Sonra video bitiyor çünkü bayağı oynadım. Çünkü uzun olma, yani süper uzun da yapmak istemiyorum videoları. Yoruluyorum yani. O yüzden. Bugün cumartesi olduğu için bayağıdır video atmadım. Bugün iki üç tane daha atmayı düşünüyorum. Bir, bir iki tane daha atmayı düşünüyorum videodan. Bu arada arkadaşlar Shadow Fight var ya. Ben orada Hermit'i değil, Hermit'i değil kasaba geçtim. Linux'ten kasaba geçtim. Büyük değişim değil mi arkadaşlar? Linux'ten kasaba geçmem birazcık çok zor oldu. Ay yine, yine hep one X one X yani. Neyse dört dakikalık bir tur hemen biter. Ay. Ay. Aa, hayır one X one X orada. Dur bir yanına gideceğim arkadaşlar, bir şey olmaz. <gasps> Attığı şeye bak. Alfa
Sentry going up.
Aa helal böldürmene, helal vallahi.
That there wasn't getting any lighter.
Helal vallahi böldürmene. Size söyleyeyim. Neyse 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 neyse. Böldürmen de önemli bir karakter oyunda. Oh, damn. Ay yakalayacak.
Gel. <laughs> Geliyor. Öldürecek beni. Hayır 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 hayır. Hayır. Tavuk tavuk ye. Ye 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 ye. Öldüm öldüm öldüm. Öldüm arkadaşlar, öldüm. Of ya. Neyse arkadaşlar. Videom yani birkaç tur oynadım. Bu kadar da o yüzden. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.